Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kafiye dersimizde kitaptan yetmiş üçüncü sayfadayız. Molla Cami'den üç yüz sekizdeyiz. El Masdaru. İsim bölümü biliyorsunuz. Kafiye üç kısımda: isim, fiil, harf. İsim bölümünü inşallah iki sohbette, yani yirmi video ile tamamlayacağız. Daha sonraları zaten onların kolaydır. Buraya kadarki konuları birkaç defa böyle dinleyerek, kitap üzerinden bakarak takip ederseniz epey yerleşir. El masdaru, masdar nedir? İsmul hadesi. Hadesin işin yani. Hades işe derler. Fiilin kendisine derler. Hadesin ismidir. Öyle hades ki el cari, cari geliyor. Alel fiili. Fiil üzerine cari olan, fiilin kendisinin yapılarak meydana geldiği hades işte. O hadesin ismidir. Mesela celestü cülüsen diyorsun. Oturmakla oturdum. Cülüs fiilinin işi oturma işidir. İşte onun ifadesi olan cülüsen mastarı ne oluyor? Konumuz olan mastar oluyor. Tabi bunun kısımları var. Mastar tekit için olur, adet için olur, nevi için olur. Bazen amil olur, bazen amil olmaz. Ondan söyleyecek. Ve huve mastar mines sülasi, sülasiden nedir? Sema'un, sema'iyyun yani sema'un, semaidir. İşitmeye bağlıdır. Min gari ve min gayrihi, e, sülasinin gayrisinden zaitlerde ise kıyasın kıyasidir. Zaitlerde nasıl dersin? Tekulu şöyle dersin. Ahrece, yuhricu, ihracen. İşte ne oldu? Kaideye göre estahrice, yestahricu, istihracen. Sülasinin üzerine ziyade yaptığın zaman ziyadelerden mastar yapmak için kaide var. Kaideye vezne uydurarak yaparsın. Ama sülasi de semaidir. Onlar otuz iki otuz üç tanedir. Onlara çukur mastarlar derler. Onların vezinleri değişiktir. Orada kaydı sökmez. Onu da artık lügattan bakacaksınız. Ve ya'melü mastar amel eder. Amele fiilihi. Türemiş olduğu fiilin ameli gibi amel eder. Maziyen, isterse mazi olsun ve gayrı ve gayrısı olsun, yani müstakbel olsun. Fark etmez. Hal olsun. Mazide de, halde de, istikbalde de amel eder. Çünkü mastarın zamanla kaydı yok. Acebeni darbu Zeyd'in amren emsi. Mesela burada mazi emsal vermiş. Darbu Zeyd'in. Darb mastarı ne yaptı? Zeyd'i kendine muzafili aldı ama aslında onun failiydi. Kimi Zeyd'in dövmesi, kimi amran. Amrı dövmesi. İşte o da amran mef'uldür. İzâ lem yekün mef'ulen mutlakan. Yalnız mastar mef'ul mutlak değilse yani. Fiili kuvvetlendiren mef'ul mutlak değilse. Ve lâ tekaddemu mamuluhu aleyhi. Mamulu mastarın önüne geçemez. Evet.
Çünkü fiil takdiriyle olduğu için mamul peşine gelecek. Ve la yuzmeru fihi, mastarın içinde mamul gizlenmez. Çünkü mastar müştak değildir. Onda fi, fail gizlenmez. Mastar hadesin ismidir. Ve la yelzemu zikrül faili, mutlaka failin zikredilmesi de gerekmez. Mastarın meydana gelmesi için faile muhtaç değildir. Ve cuzu izafetuhu ilel fail. Mastarın failine, kendi failine izafeti caizdir. Mesela ayet-i kerimede ve levla defullahin nasi. Defullah, Allah'ın def etmesi, çevirmesi olmasaydı en nasi insanlar. Def kelimesi Allah faildir, ona izafe etmiş. Kad yuzafu ilel mef'ul, bazen mef'ul izafe edilir. Darbun lissil celladu, darbul lissi. Darbul lissi el celladu. Cellat hırsızı dövdü. Ceza verdi ona. Darbul lis, lis oradan mef'ul oluyor. Darb mastarına izafe etmiş. Ve imaluhu billam, elif lamlıyken mastarın amel etmesi kalilün azdır. Evet. Yani elif lamlı olunca isme tamamen benziyor. Fiile benzerliği kalkıyor o zaman. Ve inkâne mef'ule mutlakan, eğer mastar ibareden mef'ul mutlak olursa o zaman fel amelü lil fiil. Oradaki amel mef'ul nasb etmek fiil aittir. Darabtu darben zeyden deyince zeyden'i fiil nasb ediyor. Ve inkâne bedelen minhu, fiilden bedel kalmışsa, yani fiilin yerini tutuyorsa, fiil hasfedilmişse, mesela sakiyen lehu diyorsun, şükren lehu, hamden lehu diyorsun. Ne demek? Hamidtu hamden lehu demektir. O zaman feveçhani, iki vecih caizdir. Mastar ya niyabeten fiilin yerine amel eder veya kendisi amil olduğu için amel eder. Evet. Bitti. İsmül fail, isim fail nedir? Ma o şeydir ki, ma o, o isimdir ki üçlük kat türetildi. Min fail hadesten. Mastardan türetilmiş. Ne için ama? Kim için? Limen kâme. Limen kimse ki kâme kaim oldu o fiil. Lehu bihi o kişiyle, o zat ile. Kim ile kaimse o kişi için hadesten, mastardan türetilen şeyin ismidir. Evet. Ama tabi ne manası? Bir manel hudus. Hudus manasında yani teceddüt, sonradan ortaya çıkmak, yenilenmek manasındadır. Sübut manasında değil. Sübut manasında olsa o zaman sıfat-ı müşebbe olur. İsim failin. Demek ki hadesin kendisi için sabit olduğu kişiye isim fail deniyor. Yani darip kime diyor, deniyor? Darp kim için sabitse ona deniyor. Men sebete lehu darp. Alim kime denir? Men sebete lehul ilm. Katil kime denir? Men sebete lehul katil. Öldürmek kim için sabitse ona katil deniyor. Kimde ilim varsa ona alim deniyor. İşte bu gibi tanımdan ne anlaşılıyor? Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarının, Kur'an-ı Kerim'de geçen sıfatlarının Allah-u Teala'nın zatı ile alakalı olduğu, yani zatının tam başka sıfatları olduğunu anlıyoruz. Cenab-ı Hak ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de? Vallahu alâ külli şeyin alim. Ve külli şeyin alim. Yani Allah-u Teala bilir.
Dolayısıyla alim, alim kime denir? Men sebete lehul ilm. Semiyun, basirun. Allah işitir, görüyor. Görmek, işitmek kime, kime denir? Görücü, işitici. Görmek kendisine sabit ona denir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bu müştak kelimeleri kendi hakkında kullandığı için anlıyoruz ki onların temeli olan masdar, ki o fiilin, sıfatın kendisidir, hadesin kendisidir. O Allah-u Teala hakkında sabittir. Böylece Allah-u Teala sıfatları zatından başka sıfatları sabittir. Evet. Ve sigatuhu isim fail sigası min mücerredin min mücerredi sülasi, sülasi mücerredden ala failin fail vezninde, nasır veznindedir. Ve min gayri sülasinin gayrisi olan zaitlerde ise ala sigatil mudari muzari sigası vezni üzere ama bir mimin mazmumetin, zammeli bir mim. Yani mudahricun, işte mukatilun gibi. Tane ve kesri ma kablel ahiri sondaki harfin bir evvel ikisi kesir olacak. Nahvu mudhilun, müstağfirun, mükrimun gibi yani. Ve ya'melu amele fiilihi. Türemiş olduğu fiilin ameli gibi ameli. Yani lazım fiilden türemişse harfi cerle alacak mef'ulünü. Müteaddi fiilden türemişse mef'ulünü harfi cersiz alır. Bir fiile müteaddi ise fiili, bir mef'ule müteaddi ise o da bir mef'ul alır. İki mef'ulü müteaddi ise fiili, o da iki mef'ul alır. Tabi bu ameli bir şartı manel hal evil istikbal. Hal ve istikbal manasından biri onda olması lazım. Demek ki mazide amel edemiyor. Hal ve istikbalde amel eder. İsmi fail. Daha ne ile ve bir şartıl itimadı ala sahibihi. Beraberinde bulunduğu kelimeyle, yani ya mevsufuyla ya isim mevsulle ya zilhalle beraber bulunuyor ya müptedayla beraber bulunuyor. O bulunduğu ibaredeki bulunduğu sahibi, ibare arkadaşı neyse onunla ona dayanmış olduğu halde olacak. Ev veyahut da alel hemzeti veya hemze istifama dayanacak. Ev veyahut da ma maynafiye istifammasına dayanacak. Fe imkanil mazi, eğer masdar mazi için olursa vecebel izafetü mana. Orada o zaman izafet manevi olur. Kendi amil olmaz. Kendi mamul olmaz yani. O zaman orada izafet, izafetin manevi hakkı bir izafet yapılır. Dolayısıyla orada masdar, e, isim fail mamul alamaz. Mesela daribun, zeydun daribun, darib amrin emsi. Emsi mazi bak. Dolayısıyla daribi amrin, zeydun daribi amrin denip ne yapıldı? Amr kelimesi, darib kelimesi kendi mamulüne izafe edilmiş oldu. Burada şimdi izafet ma ma manevi olmuş oldu. Çünkü o amr kelimesi daribin mamulü değil. Çünkü ems kelimesi mazi olduğunu bildiriyor. Bu durumlarda izafet yapılacak. Hilafel kesai, kesaiye göre izafet edilmesi vacip değildir diyor. Ona göre amel edebilir diyor. Yani halde de, istikbalde de, mazide amel edebilir diyor. İhtilaf var ama asıl görüş mazide amel edemez. Fe inkâne lehu, eğer isim fail için varsa mamulün ahar, başka bir mamulü varsa, izafe edildiğinden başka bir mamul daha varsa orada fe bi fiilin mukadderin, o zaman orada bir takdir eden bir fiil var.
Mesela Zeydun mutan, mutin, mutin amrin dirhemen ama emsi. Emsi olunca ne oldu şimdi? Mutin isim faili amel edemez. E, dirhemen kim nasip etti? Başka bir fiil yani. Ata ya da otiye verildi dirhemen diye başka bir fiil konuyor. Fein dahaletil lamu başına elif lam girerse tabi isim fail ve isim mef'ulün başına elif lam neydi? İsim mevsul gibiydi. O zaman istevel cemiyu bütün hallerde eşit olur. O zaman mahalde, istikbalde, mazide amel edebilir. O zaman fiil gibi oluyor sanki. Ama o da minhu minhu isim failden konulan, vaz edilen lafızlar. Ne için konulan? Lil mübalağati, mübalağa vezni için konulan. Ya darrab ve durub ve midrab ve alim ve hazir. Bunlar misluhu normal bildiğimiz isim fail gibidir amelde, şartlarında. Vel müsenna tesniyesi vel mecmu cemisi de misluhu aynı isim fail müfred gibidir. Yani amel şartlarına aynıdır. Özü hazfun nuni ma'al amel. Nun yani işte isim failin peşine bitişen tesniye ve cemilerde nun var. Onun hasbedilmesi ama ma'al amel. Amel etmesiyle beraber yani fail mef'ul aldığı halde nunun hasbedilmesi de caizdir. Sanki izafet gibi oluyor. Ve tarifi elif lamlıyken de aynı şekilde hasbedilmesi tenvinin caiz olur. Tahfifen. Hafif olsun için ne yapılır? Sondaki nun kaldırılır. Mesela el mukimis salate. El mukimines salate. El mukimis salate. Aslında el mukimis salati olması lazım. İzafet olmuyor. Ama izafet gibi sanki nun düşüyor. Aynı zamanda da es salati nasb ediyor. Böyle misaller de var. Evet. İsim mef'ule geçtik. İsmül mef'ul. İsm mef'ul nedir? Ma o şeydir ki isimdir ki üç dükka türetilmiş min faalin hadesten kim için? Limen vaka aleyhi. Ama hades kendisi üzerine fiil hades kendisi üzerine vakı olan kişi için. Kimin üzerine vakı olursa onun üzerine vakı olan kişinin ismi oluyor. İsm mef'ul. Sigatuhu mine sülasiyi, sülasi mücerretten bunun sigası mef'ulun. Ke medrubun. Medrubin yani. Min gayri sülasinin gayrısında zaitlerde nedir? Sigatu ismil fail. Geride geçen isim fail sigası öyledir ama bi fethi ma kablel ahir. Sondan bebel harfin fetasıyla. Ke müstahracin. Evet. Mükramin gibi mesela. Ve emru işi durumu fil amel amelde davel iştirak şartlarda ne gibidir? Kes, kemri, kemri ismi fail. E, ismi failin işi gibidir. Yani Zeydün mutan Zeyd, Zeyd kimdir? Mutan verilmiştir. Kim? Gulamu kölesi ne verilmiş? Dirheme dirhem verilmiştir. Evet. Böylece isim fail ismi mef'ulü de bitirmiş olduk. İnşallah şimdi sıfat-ı müşebbeye geldik. Yalnız burayı bir ayrı ders yapalım inşallah. Kapatalım.